Afiyet olsun Saniye abla, Rüstem abi buyur.
Teşekkür ederim.
Evet Ozan, nedir günahımız?
Düğün pastasını da ekledik mi? Yok Esra'm olmuyor, aşıyoruz bütçeyi. Aa hemen karamsarlığa kapılmak yok, değil mi? Dur bak ben şimdi ne yapacağım. Davetli sayısını da 100'e indirirsek bakalım olacak mı?
Ozan bak öyle de yapsan böyle de yapsan olmuyor. Al ben sana ne yaptım şimdi? Oldu.
Bu ne Esra'm? Vaz mı geçtik evlenmekten?
<laughs> Hayır şapşal, niye vazgeçelim? Ya düğün istemiyorum ki ben. Nikah yeter. Nikahımızı kıyarız, geliriz sonra dükkana. Ailecek bir yemek yeriz. Olmaz mı? Olur olur, çok da güzel olur.
Ya olur mu öyle Esra'm? Hani bunun pastası? Pastasız düğün mü olur hiç?
E tamam, pastayı da annem yapar.